Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Happy Wheels oynayacağız. Evet, Happy Wheels oynayacağız. Pogo oynayalım mı? Hadi Pogo oynayalım. Rastgele giriyorum ben de. Hadi bakalım. Pogo'yu severim. Pogo. He. Gitgide yükseliyor galiba da bu kolay. Gibime geldi ama şimdi kolay değil. Şey olmasın. Hadi. İş. O neydi lan? Çok fenaydı. Bir daha. Evet, bu. Bu geçtik. Vay be. Hayır. Haksız çıkardık. Boku yedik. Kafamız çarpacak diye. Gel, bir şey fark etmiyor oyunda. Benim bildiğim kadarıyla tabi. Hastayım arkadaşlar. Burnum tıkalı. Hafta sonu video atmıyorum. Bilmiyorum. Aslında hafta sonu daha iyi atılır. Okul varken atılmaz ama hafta sonu tatil gibi bir şey oluyor yani bana. Delici. Tamam. Bu basit zaten biliyorum. Hadi buna girelim. Öyle bir tane girelim. Arkadaşlar LOL videosu gelmesini istiyorsanız eğer söyleyin yani, ben de ona göre çekeyim. Tamam. Çok salakça yapıyorum biliyorum. Ama ben Pogo'da iyiyimdir. Bakın şimdi. Ben de şurada bir tane koyayım. Ah. Ah. Allah. Ben de gidiyorum. Allah. O neydi lan öyle? Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. 30 aboneye ulaştık. Umarım daha da artar. Azalmaz, artar inşallah. Oo, güzel oldu yani. Ama adamın saplanmadı. Of. Götüme girdi. Götüm. Ay götüm. Ay ben bunu çıkartmam lazım benim bunu. Oo. Benim iyice kambur yaptım böyle. <laughs> Başka bir tane bakalım. Oo. Zormuş. Aa bu ne? İmkansız lan bu. Yok, yapan yoktur. Evet, ben bunu yapamam. Videonun tamamını bunu yapmakla harcamak istemiyorum.
Çocuk salak zaten. Direkt kendi kendine ölüyor. Şimdi babayla evlat gitsin. Bu ne yaptı? Fake mi attı? Hop. Bir saniye, bir saniye. O bıçağı. Ha, tamam. O bana da girebilir yalnız o bıçak. Hayır. Bak. Dedim ya, bana da girebilirdi. Arkadaşlar LOL çekebilirim dediğim gibi demiş miydim? Herhalde demiştim. CSGO gelebilir fakat CSGO kasıyor. Bilmiyorum. LOL o kadar kasacağını sanmıyorum ya da kassa bile yani o kadar etkileyeceğini sanmıyorum. Tabii ekrandan çıktı. Bir saniye şu tam ekran yapayım. Aynen. Yani bunu tıkalı dediğim gibi. Canlı yayın yapabilirim. YouTube'da canlı yayınlar yapmayı düşünüyorum. YouTube'daki hesabım Emir67JR. Yo. Galiba. Ya Emir Eliyazıcı'ydı ya da Emir67JR'ydi. Arkadaşlar takip ederseniz canlı yayınlara ulaşırsınız. Bilmiyorum, birkaç gün böyle yapacağım. Arada ara ara yapacağım böyle. Twitch'te aslında CSGO canlı yayını yapıyordum. Çok fazla kastı arkadaşlar. Öyle böyle. Bir de oyun İngilizce olduğu için bok anlamıyorum İngilizceden. Oyun error verdi. Sildim, yükledim filan. Çok oha. Yuh. Ben vücudumun tüm parçaları geldi buraya. Kalbim de var. Olamaz ya. Ah, burnum çok kötü. Bu kaldı mı burada? Tamam, Z'ye basıyorum yine onu. Anlamadım. Arkada bir şey de yok ki. Allah Allah. Evet. Butterflip. Butterflip geldi. Biz kim yapalım? Şu Pogocu adam yapalım. Evet. Ne yapmaya çalışacağız? Allah. Gitti, şişe gitti. Şişe gitti. Şişe gitti. Şişe gitti. Şişe. Şişe. Heh, heh. Hadi. Bir de şişe dik duruyormuş böyle görmüşüm. Hadi dur. Tamam. Şimdi nerede tutacağım? Yeah. Durdu. Sallanır mı? Gitti burası. Aa, nasıl yapacağım ya?
Şşt. Bak yine yanlış yaptım. Başka bir tane var. Waterboy Flip Pro. Hadi bakalım. Ben bundan istiyorum işte. Öyle şey değil. En üsttekini tutmak istiyorum. Hepsi birden ziyan olması şey. Bu Water Flip'te kötüyüm oyunda. Gerçekte ne kadar kötüyüm? Kötüyüm ama. Yani iyi değilim. Herkesin yaptığı gibi böyle ara ara belki yapar. Bakın bana geri geldi. Bence bu da say. Hadi artık dur. Dur. Abi havalı şekilde yeniden bana geri dönüyor da bu saylanmıyor. Oha. Bakın. Bu şeyde bir şeylik var. Özel bir şey var. Bana geri dönüyor. Evcil. Hop lan nereye gidiyorsun?
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun.
Hard'da kapak üstünde. Yeah. Normal durdurabilirim ama kapak daha iyi yani. Değil mi? Ha, kapak daha iyi yani. Evet. Bunu nasıl batırdım? Hadi bakalım water flip koşusu. Oha. Böyle bir şey olacağını tahmin etmemiştim. Oo, hafiften yok kaldıracaktım. Ha, gidiyor, gidiyor, gidiyor. Yok yedi. Evet yedi. Hadi biraz daha yiyelim. Hadi, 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 hadi. Aa. Hadi son kez daha. Koş, git, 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 git. Hadi. Allah kahretsin. Son deneyişimde. Olmuyor, adam böyle parçalıyor falan. Bakın Flip Pro. Bu da Pro falan diyor. Bakalım. Şimdi Pogocu adam olmasın. Noel Baba yapsın. Allah! Göbeğim var. Hadi bakalım. Tut şunu. Tut. Tamam. Noel Baba olmuyor. Ay. Şunu olsun. Bunu da yapalım. Heh. Bu daha iyi. Diğer kişi şişko. Tutamıyor. Tövbe estağfurullah.
Yuh. Tutmayın lan beni. Abi ya bacağı kaldı orada. Butterflip zor. Bakalım ne kadar zormuş. Evet. Devam ediyoruz. 10 dakika şeysi. Evet, tamam. Bir daha denemek istiyorum. Bu zoru yapacağız biz. Evet hadi. Gel gel. Bana geri geliyor şu su şişesi. Su mu gerçi onu da bilmiyorum. Ah be, orada dursaydık güzel olacaktı. Bakalım başka. Bunu da bir yapalım. Şu kadını bu ne lan? Kırılır lan şişe aralarda. Hadi ben şişeyi tutamıyorum ki. Heh, tutun. Heh, tamam. Abi bu ne böyle? Yok. Yok, bu çok değişik. Normal bir tane yok mu? Butterflip. Hadi. Hadi. Abi. Nobus. Gel o bile tanımalı da. İkinci Nobus. Abi. Bir daha denemek istiyorum. Çünkü Butterflip'ler çok hoşuma gidiyor. Oo. Ama Noob'da neden duruyor? Şu ok tam olarak ne oluyor? Hadi be, dik dursaydın. Heh, tuttum. Yok abi yok. Hadi be, son kez daha denerim be. Son kez be. Abi ben neden noob'um ya? Direkt arkaya atsak da olur değil mi? Aynen, direkt arkaya atalım arkadaşlar. Hadi.
I am the one, the way your son don't need a.
Dur bir daha.
I am the one, the way your son don't need a gun to get.
<laughs> Evet. Sonuncuyu da deneyelim. Hadi bu da oluyormuş var ya. Bir saniye. Büyük ihtimal almadı şu an görüntüye. Orada facecam var. Bir saniye. Onu nasıl görüntü alabilirim? Ben şöyle olabilir mi? Arkadaşlar.
Mükemmel bir atlayış.
<laughs> Bir şey demiyorum ya. Baya güzeldi yani bu. En iyisi buydu zaten. Küçük dar yerde tekte durdurma. O zaman hareketi bir kere daha yapayım. Tamam. Kendinize iyi bakın diyorum. Like ve abone olmayı unutmayın. Videoyu paylaşabilirsiniz. Paylaşmayabilirsiniz. Dediğim gibi abone ve like'ları unutmayın. Yine canlı yayınlayabilirim. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın ve bay bay.